Arkadaşlar ve öğrenciler, Ankara Üniversitesi Sosyal Bilimler Enstitüsü Bilim ve Toplum Çalışmaları Anabilim Dalı ve Erimtan Arkeoloji ve Sanat Müzesi tarafından Aydın Sayılı Söyleşileri, Ankara'da Bilim Tarihi ve Felsefesi, Kurumsallaşma ve Gelişme adlı panele hoş geldiniz. Programımızın açılış konuşmasını yapmak üzere Ankara Üniversitesi Bilim ve Toplum Çalışmaları Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Melek DOSAY Gökdoğan'ı kürsüye davet ediyorum.
Böyle mi oturmam gerekiyor? Evet, gönül isterdi ki tabii daha kalabalık olalım ama hafta sonu dışarıda hava çok güzel. Ramazan'dan önceki son cumartesi. Tabii ki bir müzeye gelip konuşma dinlemekten çok daha cazip şeyler olabiliyor. Hepsini saygıyla, takdirle karşılıyorum. O yüzden burada biz bugün gördüğüm kadarıyla çekirdek topluluk, <laughs> çekirdek aile gibi daha doğrusu toplanmışız. O yüzden sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar, zaten e, akademi dışında yaptığımız bir toplantı bu. Akademik bir toplantı ama akademi dışında yaptığımız bir toplantı. O yüzden biraz daha gayri resmi e, bir e, tarzımız olacağını düşünüyorum. E, hepinize e, hoş geldiniz demek istiyorum. E, bu toplantı bizim e, taze, genç anabilim dalımızın ikinci etkinliği. Bilim ve Toplum Çalışmaları e, anabilim dalımızın ikinci etkinliği. E, o anabilim dalımızın e, çalışmalarını, e, etkinliklerini çok önemsiyoruz. Çünkü e, bilim ve toplum çalışmalarının geleceği olduğunu ve gelecekte çok önemli işlevler üstleneceğine inanıyoruz. O yüzden e, Nisan ayının yirmi birinde ilk e, etkinliğini gerçekleştirmişti e, anabilim dalımız. Namık Kemal Pak'ın ardından başlıklı e, rahmetli Namık Kemal Pak Hoca'yı andığımız bir toplantı yapmıştık. Bu da ikinci toplantımız. E, toplantımızın e, ana başlığı Aydın Sayılı Söyleşileri bir. E, yani buradan anlaşılıyor ki inşallah ikisi, üçü, dördü ila nihaye devam edecek. E, her yıl bir tane e, Aydın Sayılı Söyleşileri düzenlemeyi planlıyoruz inşallah. Her yılın e, bahar döneminde. Güz döneminde de bir başka söyleşi e, grubumuz olacak inşallah. Orada da başka bir kategoride e, altı ayda, e, yani altı ayda bir etkinlik yapıyor gibi olacağız ama yıllık bazda e, periyodik olarak e, devam etmeyi planlıyoruz, ümit ediyoruz. E, tabii ki toplanabilirsek, ilgi olursa, e, Dayanak bulabilirsek. Burada bizim bu birinci Aydın Sayılı söyleşimizin ana konusu Ankara'da bilim tarihi ve felsefesi, kurumsallaşma ve gelişme sancıları. Dolayısıyla üzerinde durmam gerektiğini düşündüğüm iki tane başlık var. Aydın Sayılı ve bilim tarihi. Bugünkü konuşmamızın konusu olarak birbirinden ayrılma, ayrılmaz, ayrılması mümkün görülmeyen iki isim, isimlendirme. Aydın Sayılı ve bilim tarihi. Aydın Sayılı ömrünü bilime ve bilim tarihine hasretmiş bir bilge kişi. Bugün çevrelerine biraz dikkatli bakanların beş liranın üzerindeki resmin sahibi olarak tanıdıkları Aydın Sayılı, arkadaşlarım, meslektaşlarım için bilim tarihinin üstadı, hocamız, dünyanın en saygın tarihçilerinden birisi. Benim için bundan daha fazlasıydı. Rehberimdi, danışmanımdı, amirimdi, elbette ki hocamdı. Aydın Sayılı'nın lise bitirme sınavına Atatürk'ün girmiş olması, Harvard'a gidiş öyküsü, bilim tarihçiliği, Atatürkçülüğü, eserleri iyi bilindiğinden bugün burada bunlardan bahsetme ihtiyacı duymuyorum. Zaten biz onları e, Aydın Sayılı adında e, bir kitap yazmıştık e, Remzi Bey'le birlikte. O kitapta onlar var. Başka yayınlar, başka çalışmalar da var hocanın üzeri, hocayla ilgili. E, çok bilinmeyen, dillendirilmemiş yönlerini tabii hatırladığım kadarıyla e, bugün burada sizinle bazılarını paylaşmak istiyorum. Bunun daha ilginç olacağını sanıyorum. Mesela bunlardan bir tanesi, Atatürk Kültür Merkezi Başkanlığı'nı yürüttüğü sıralarda merkezin dergisi, aynı zamanda isim babası da olduğu Erdem'in hatasız yayınlanması için gösterdiği titizliği o sıralarda anlamam pek mümkün olmamış. Hocanın titizliğine sadece saygı duyarak yardımcı olmaya çalışmıştım. Ama benim fikrimce o kadar titizlenmeye ne gerek vardı? Herkes kendi yazısını düzeltmeliydi. Niçin hoca diğerlerinin yazısını tasih etmek mecburiyetindeydi? Bu işe neden bu kadar çok zaman ayırıyordu? O zamanlar böyle düşünüyordum. Bugün hocanın kaygılarını anlıyorum. Dergiciliğin ne kadar meşakkatli bir uğraş olduğunun farkındayım. Ayrıca e, Aydın Hoca çok sabırlı bir insandı. E, o zamanki sabrını e, hatırladığım kadarıyla şu anda gözümün önünde canlanıyor. Ben e, hayatımın hiçbir döneminde gösteremedim. O kadar sabırlı olamadım. Tek tek her bir satırı okuyor, düzeltiyor, nasıl olması gerektiğini e, bizlere, bana ve diğer arkadaşlarıma ve aynı zamanda yazının, makalenin sahibine de açıklıyordu. Son derece nazik bir üslupla.
Yüksek lisans tez konusu olarak hoca iki seçenek önermişti bana. Birisi e, matematikte grup kuramının mucidi Galois idi. E, Galois on dokuzuncu yüzyılda yaşamış bir Fransız matematikçisi. E, ilginç olan tarafı şu, yirmi yaşında e, bir e, kadın meselesi yüzünden düelloda hayatını kaybetmiş. Ve hayatını kaybedeceğini anladığı için gece sabaha kadar, düello sabaha karşı yapılıyor. E, sabaha kadar bütün matematikle ilgili fikirlerini yazıya döküyor ki grup kuramı orada ortaya çıkıyor. Ve daha sonra matematikçiler, matematik tarihçilerinin değerlendirmelerine göre eğer Galois yaşasaydı, on sene, yirmi sene, otuz sene daha yaşasaydı kim bilir matematiğe daha nice katkıları olurdu. yirmi yaşında bu kadar katkısı olduğuna göre. Diğer seçeneğim de dokuzuncu yüzyıl İslam dünyası matematikçilerinden Ebu Kamil Şuca'nın Cebir kitabıydı. Şimdi Galois'ın nesini yapacaktım ben onu hatırlayamıyorum şu bugün. Ama Galois ile ilgili bir şey çalışacaktım ve hoca bana materyal getirmişti. Ee, o materyal işte fotokopileri, resimler gözümün önünde. Ee, Ebu Kamil'in e, Ebu Kamil'i yaparsam özgün bir tez olacağını da belirtmişti. Ben Arapçama güvenmediğimden tercihim Galois yönünde olacak gibiydi. Fakat hoca bana yardım edeceğini söyledi. Ben de önce Arapçam ilerlesin diye düşünüyordum. Ee, bana ne kadar zamanda Arapçan iyileşecek dedi. Üç sene mi, beş sene mi? Ne kadar zaman yeter dedi. Ee, ancak tez yaparsan böyle böyle gelişir diyerek beni cesaretlendirdi. Bunun üzerine Ebu Kamil'in Arapça metnine başladım. Hocayla satır satır tercüme ettik. Takıldığımız yerlerde yardım aldık. Mesela bir gün asansörün başında karşılaştık. Hoca aşağıdan geliyordu, ben de aşağı inecektim. Asansöre biniş ve iniş sırasında çok kısacık zaman diliminde bana çözemediğimiz Arapça cümleyi Arapça hocalarına sorduğunu ve tercümenin nasıl olması gerektiğini söyleyiverdi. Benimse aklımda bile değildi çözmem gereken öyle bir problemimin olduğu. Problem hocanın problemiydi, tez benimdi ama. Hoca beni o zaman Arapça yazma metin çalışmasına itmeseydi meslek hayatımda belki de hiç metin çalışması yapmayacaktım. Benim çalışmamı benden fazla sahiplenmiş olması da onun hocalık kimliğini en iyi biçimde betimlemekte kanımca. Yine bir başka anım, ilk asistan olduğum gün daktilo kursuna gitmem gerektiğini söyledi.
Ben de on parmak daktilo kursuna gittim ve sertifikamı aldım. Buna çok memnun olmuştu. Şimdi aklınızda şu sorunun belirdiğini görür gibiyim. Daktilo kursuyla yaptığımız işin ne alakası var? Şöyle ki, araştırmacı, akademisyen her kim olursak olalım, tez hazırlayıp üniversitede hoca olacaksak gramer kurallarına uyarak hızlı yazı yazmamız gerekiyor. Çünkü işimiz yazmak. Konuşsak da asıl olan, kalıcı olan yazı. Ayrıca hoca, hoca zamanında bugünkü gibi gelişmiş bir sekreterlik kurumu mevcut değildi. Bölümün resmi yazışmalarını bizler yürütüyorduk. Bu sebeple resmi yazı adabını zaten tabii bir şekilde ve hızla öğrendik. Yani kısacası yazı yazmak işimizin her evresinde temeldi. O yüzden hoca beni daha birinci günden bu işe hazırlamış, ben de kursa gitmiştim. Ama sonradan on parmağı terk ettim. Halen iki parmakla fakat nispeten hızlıca ve hatasız yazıyorum. Tutumlu bir insan olarak tanınan Aydın Hoca'nın beni kaç defa yemeğe, çaya götürdüğünü hatırlamıyorum. Ankara'nın o zamanki meşhur restoranlarına, mesela çiftlikteki merkez lokantasını hocayla öğrendim. Bu yemeklerde başkaları da olurdu ve hocanın sohbetine doyum olmazdı. Bu sohbetlerden akademik ve ilmi pek çok bilgi edinmişimdir. Aslında Ordinarius Profesör Doktor Aydın Sayılı'nın eğitmenliği sadece Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi'nin amfilerinde verdiği derslerle sınırlı değildi. Onunla birlikte gittiğim Maltepe Pazarı'nda da, yemek yemeye gittiğimiz restoranlarda da, odasına ziyarete gelen misafirleriyle görüşürken de öğrenmeye devam ediyordu. O da öğretmeye devam ediyordu. Hatta sınav kağıtlarını okurken de öğreniyordum. Hoca sınav kağıtlarını okurken de ben öğreniyordum. Daha tabii pek çok anım var ama şimdilik bu kadarla e, sınırlandırmak istiyorum. Zamanınızı da fazlaca meşgul etmemek için. Şimdi öbür isme, e, öbür isimlendirmeye, yani bilim tarihine gelince. Aydın Hoca'nın yaşamını adadığı disiplin, e, bilim tarihi. Biz ana bilim dalımızın iki bin üç yılına kadarki tarihçesini e, hazırlayıp yayınladık. İngiltere'deki bilim tarihi seyri seferini anlatan bir çalışmayı da dilimize aktardık. Gayemiz disiplinimizin nasıl bir gelişme çizgisi izlediğini tespit etmenin yanı sıra aslında İngilizlerle Türklerin akademik çevrelerinde bizzat bilimle ilişkilerini, bakışlarını karşılaştırmalı olarak anlamaktı. Buradan şu anlaşılıyor ki bilime dair düşünceler, yaklaşımlar bilim tarihine alakadar ediyor. Evet, akademik bir disiplin sadece akademik dünyada var olabilir. Ama bilim uygulamalarıyla günlük hayatımızın her yerinde.
Bilimi anlayamayan ve önemsemeyen toplumların başına gelenleri yine bilim tarihinden öğreniyoruz. Öyleyse pek akademik ve kuramsal gibi görünen bilim tarihi aynı zamanda popüler ve pratiği bol bir alan. Ama böyle olduğunu da anlatmak lazım. İşte bugün burada tam da bunu yapmak üzere bir araya gelmiş bulunuyoruz. Gönül isterdi ki daha kalabalık olalım tabii bu işi yaparken. Bu yolda konuşmacı olarak yanımızda olduğunu hissettiren Sayın Profesör Doktor Ahmet İnam'a, Sayın Doktor Dursun Ayan'a ve Sayın e, Yardımcı Doçent Ömer Faik Anlı'ya ana bilim dalımız adına teşekkür ederim. Bize kapılarını açan Erimtan Müzesi yöneticilerine müteşekkiriz. Bir teşekkürüm de bu tatil günü bizlerle birlikte olmaya buraya lütfedip gelen misafirlere. Hepinize tekrar hoş geldiniz diyorum ve sayın konuşmacılarımızı davet etmek istiyorum. Hocam buyurun.